Herkese tekrardan merhabalar. <laughs> Merhaba arkadaşlar, bugün Tasty Planet'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son dediğim gibi uzaya gelmiştik. Hadi başlayalım direkt, ben hiç zaman kaybetmeden. Ve harbiden de uzaydayız. Evet, gök taşları falan var. Uzaya yükselmişiz arkadaşlar. En son dediğim gibi en son uçuyorduk. Şimdi uzayda uçuyoruz. Değişik. Bu ne arkadaşlar? Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama sanırım bir uydu. Şey uydular oluyor yani. Yapay uydular. Böyle dolanıyorlar falan, dünya etrafında çekim alıyorlar. Onlardan galiba. Ne yiyoruz? Meteoroid yiyoruz. Meteoroid yiyoruz. Da da da. Çok kısayım ya. Bir saniye ya. Önceki bölümde müzik çok fazla gelmiş. Hepiniz tabi rahatsız oldunuz. O sebepten dolayı bu, bu müziği kıstım. Tarapapparapapara. Tararara. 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 Tap tarap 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 tarap. Burayı keseceğim. Çünkü yine çok uzun oluyor video. Oradaki şey yedik. Bu bölüm bitti. Sıradaki bölüm oldu ki burada neler var? Daha büyük bir haritaya sahibiz. Bunu dikkate almak istedim. Meteoritler geliyor. Yine onları yiyoruz. Bir de insanlar var. Bir uydu araçları var. Başka da bir şey yok. Burayı da geç geçiyorum direkt ben. Bu bölümü de geçtik. Bildiğiniz gibi insanlar ve araçlar var burada büyük. Bu bölümde ne var? İnsan var. Daha büyük asteroid, bakın kocaman. Oo, wow, wow, bu ne? Motor. Koskocaman bir motor var. Burayı da geçiyorum. Bu bölümlük de bu kadar. Hatta uzay gemilerini yiyor. Bitiyor oyun. Bu bölümde ne var? Bu bölümde yine asteroidler var, meteoritler var. Wow, bu ne? Bunlar ne lan böyle? Canlı lan bunlar. Uzaylı mı bunlar? Sanırım bunlar uzaylı arkadaşlar. Bizim gibiler aynı. Bakın nasıl geliyorlar çok hızlı. Her şeyi yiyorlar. Bunlar bize özeniyorlar. Biz de bunlar bizi öldürmek için yollanmış robotlar mı acaba? Bilemiyorum. Bu bölümde başka bir şey yok galiba. Evet. Başka hiçbir şey göremedim. Sadece bunlar var. Bu bölümde geçelim. Arkadaşlar bunlar enerji varlıklarıymış. O yeşil gezen topaklar enerji varlıklarıymış. Bir tanesini yedim. Enerji entity diyor bakın. Enerji entity. Yani enerji varlığı bunlar. Enerji oluşumu. Artık ne dersiniz? O geç. Ne var zaten? Wow! Burada uçan bir Burada bir roket var arkadaşlar. Sanırım bunlar ayağa veya farklı gezegenlere gidiyorlar. Hepsinden var, bir de roket eklemişler. Aynen. Geçelim. Bu bölümde bu arada şu uzay gemilerini yedik falan filan. Devam ki. Sıradaki bölümümüzde neler var bakalım. Arkadaşlar uzaylılar var sanırım. Bakar mısınız şunlara, bakın. Bir saniyenizi alacağım. Böyle şeyler var. Asteroidler var yine aynı. Ama bu yandan da uzaylılar var. Ateş ediyorlar bize bakın. Bizi taklit ediyorlar ve bize ateş etmek için göndermişler. Bizi yok etmeye çalışıyorlar kısaca. Rastlarsam göstereceğim. Ha bakın bakın. Bakın ışın atıyor. Bak bak. Aa, vuruyor lan. Ortalarında durursam öldürürler mi? Öldüler. <laughs> Beni öldürmeye çalıştılar ama kendileri öldüler. Ezik ya. Hepsi ezik bunlar. Vuruyorlar ve vurdukları zaman bayağı bir büyüklüğümü alıyorlar. Mesela bir şu an dokuz buçuk metreyim ya, vurunca bayağı azalıyor mesela bakın. Yo. Ha dokuz metre oldum, gördünüz mü? Boyutumu küçültüyorlar yani vurarak beni. En sonunda beni bir hiç edecekler yine. Uzayda da yiyebileceğim çok küçük moleküller olmadığı için ölmemi, yok olmamı düşünüyorlar. Ama tabii ki de hayır. Asıl onları ben yiyeceğim. Burayı da kesiyorum. O da şey, uzaylıları yiyip bitirdik bölümü. Sıradaki bölüme geçelim hemencik. Bu bölümde neler varmış? Bu bölümde değişik bir U F O var. Değişik bir uydu var. Gelen şeyler var. Başka ne var? Başka bir şey yok herhalde. dokuz metreyiz. Aynen. Enerji şeyleri var. Enerji topları. Peşimden geliyorlar. Evet, bu bölümde başka bir şey yok. Burayı da kesiyorum hemencik. Bu bölümde bu kadar arkadaşlar. Sıradaki hemen bölüme geçelim. Burada da U F O'lar var. Asteroidler aynı. yüz metreyiz bu arada. yüz metre olmuşuz. Evet, U F O'lar bize ateş ediyor. Bakın şöyle hoppa. Etmiyorlar. Atıyor. Ediyorlar şimdi. Bu kadar yani. Bu bölümde bir şey yok galiba. Evet, U F O'lar geziyor sadece, o kadar. Bu bölümde bu kadarmış arkadaşlar. Sadece U F O'lar vardı artı olarak. Sıradaki bölüme geçelim.
Yapayım mı da sana giderken?
Bu bölümde de fazla bir şey yok. Ee... Wow, bunlar ne böyle ya? Bunlar yiyor mu? İçinden ışın çıkartıyorlar arkadaşlar. Bunlar sanırım daha büyük enerji patlamaları. Enerji kütleleri artık her ne derseniz. Burada da asteroidler var. Sonra da bunları yiyeceğiz herhalde. Bu bölümde bu kadar. Buraya da geçelim. Bu arada on iki kilometre olmuşuz boy boyut olarak. on iki kilometre o kadar az bir şey değil yani. Kocaman olmuşuz. Geçelim hemen burayı da. Arkadaşlar tıpkı tahmin ettiğim gibi bunlar da enerji entiteleriymiş yine aynı. Sadece daha fazlalar sanırım. Daha büyükler bakın.
Evet, olay bu bunların da. Sıradaki bölümde ne var? Orbit on. Wow, dünya. Dünyayı yiyeceğiz. altı yüz yetmiş yedi kilometreyi ve dev asteroidleri yiyoruz. Ay var burada. Ay her şeyi önüne, önüne gelen her şeyi parçalayarak geçiyor. Eyvah, eyvah, dünyaya asteroidler çarpıyor. Seni kurtaracağım dünya ben. Dünyayı kurtarıyorum arkadaşlar. Ben ne kadar iyi bir kahramanım. Ama bu çarpacak, bunu yemem lazım. Dünyayı çarpmadan asteroidleri yemeliyim. Yoksa dünyamız hasar görecek. Bu bölümü kesmeyi düşündüm fakat bayağı iyi. bir megametre olduk. Megametreyi tam olarak bilmiyorum. Evet, şu anda sanırım. Dünyamıza hiçbir şey olmuyor. O kadar şey çarpıyor ama hiçbir şey olduğu yok. Bakın tak tak dünyaya bir şeyler çarpıyor ama hiç tık yok dünyada. Bakın mesela çarptı, bir şey olmadı yalnız. Bence dünyada bu kadar fazla şey çarpmıyor kesinlikle. Bence hiçbir şekilde çarpmıyorlar. Çünkü asteroid bu kadar fazla olmamalı yani. Uzayda bu kadar fazla asteroid yok ve ayrıca zaten bu büyüklükte, mesela şu büyüklükte bir asteroid dünyayı çarpsa dünyanın yarısından fazlası yok olur bence. Çünkü asteroidleri azıcık biliyorsanız arkadaşlar çok hızlı geliyorlar dünyaya. Mesela Ay mesela dünyayı çarpsa dünyanın sonu gelir değil mi? Mesela bunun aydan ne farkı var? Aydan çok daha hızlı çarptı mesela. O denizden mesela büyük bir tsunami şurayı yuttu kapattı. Anladın mı? Böyle değişik. Ben ben öyle düşünüyorum yani. Bence bayağı bu boyutlarda herhangi bir şey çarpsa dünyaya, asteroid çarpsa bence dünyamız yerle bir olur. Ama bu oyunda tabii ki o kadar da mantıklı düşünmüştür. Ve ayla aynı boydayız. Bakın ay kadarız. Bu bölüm son bölüm olsun bence çünkü ay, ay ve dünyayı bitireceğiz. üç megametre olmuşuz bu arada. Hasta. Ha, ay yedim. Moon. Ay yedim arkadaşlar. üç megametre olmuşuz diyecektim. üç buçuk megametre oldu. Hasta hasta size video çekiyorum arkadaşlar. Bu videoları çekmek benim için cidden zor oluyor. Emeğimin karşılığını istiyorum size. Bir like ve aboneye hor görmeyin lütfen benden. dört megametre ile bitirdik bu bölümü de. Sıradaki Kosmos. Diyor ki hmm, bu diyor ki otomatik tuvalet temizleyici diyor. Otomatik eh falan işte. Ben bunu alabilirim falan diyor. Ben bunları iki tane alırım falan diyor. Diyecektim ki güneş sistemindeyiz şu anda ve buradaki şeyleri yiyoruz bakın. Bu asteroidleri yiyoruz. Asteroid kuşağı. Uuu, ne kadar hızlı döndüm lan öyle. Evet, dünya orada ama dünyaya yetişemedim, çok hızlı. Bu nedir? Mercury. Bunun Türkçesini bilmiyorum tam. Bu nedir? Venüs. Aha dünya. Tamam. Burada U F O'lar var. Alien Mothership. Alien Mothership uzaylıların annesi gibi bir şey.
Bunu bir oyunda daha görmüştüm. Alien Mothership arkadaşlar bir oyunda daha görmüştüm. O bunun olayı şeymiş sanırım. Uzaylı doğuran mıymış de bir şeymiş. Yani o oyunda gördüğüm kadarıyla şöyle yapıyoruz. Alien Mothership olayı şey. İçinden bir sürü küçük U F O çıkıyor. Yani U F O'larda da astronot, astronot şeyler oluyor işte. Uzaylılar oluyor. O tarz bir olay. Bu arada güneş sistemindeki çoğu şeyi yedik şimdiye kadar. Orada Jüpiter kaldı ama ve ayrıca şey vardı, Satürn. Jüpiter'i bulursam yiyeceğim. Yani eğer yiyebilecek kadar büyüksem ve bulursam niye yemeyeyim? Evet, Jüpiter bayağı büyükmüş bu arada. Satürn, aha burada bir şey daha var. Uranüs, Uranüs yememişiz. Uzaylıları yiyoruz şu anda. Başka da yaptığımız bir şey yok. Güneşi yiyip bitireceğim diyeceğim de yani otuz sekiz megametre olduk. Uzaylılar da ne kadar büyük şeylere sahipmiş. Gezegen kadar bakar mısınız? Ateş ediyorlar bu arada. Bizi bir durduramalar, gördünüz mü? Bak tuvalet temizledim şu an. Dünyadaki tüm tuvaletleri yedim arkadaşlar. Temizlemiş de oldum aynı zamanda. Çünkü bitti yani, yok oldu. Anladınız mı? Adamın amacı baştan beri buysa veya değilse o buna da olmaz fazla. Çünkü ben yani görevimi yaptım. Tuvaletler temizlendi. Artık tuvalet yok dünyanızda. Rahat rahat gezin. Dünyanız da yok aslında, gezemezsiniz fazla da. Midemde. Bu arada biz nasıl böyle bir şeyiz yani? Böyle bir şey yani böyle geldikçe büyüyebilecek bir varlık gerçek hayatta bulunsa ne kadar iyi olur değil mi? Böyle şey yaparlar. Bu varlığı yok etmenin bir yolu var mı bilmiyorum şu an. Oynadığım varlığı yok etmenin bir yolu var mı bilmiyorum. Evet. Jüpiter'i yedik, bu bölüm bitti. Bu oyunu burada bırakıyorum arkadaşlar. Sonraki bölüm bitiririz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sadece şey söyleyeceğim. Böyle bir yaratık gerçek hayatta olsa çok iyi olur. Sebebi de şey yaparlar işte, böyle adamın düşündüğü gibi tuvalet temizleyici falan yaparlar. Mesela insanlar temizlemeye üşendiği çöpleri falan buna yedirirler sürekli. Mesela köşeye koyarsın. Git şuraya git, buraya git, şuraya git, buraya git veya mancınıkla bizi fırlatırlar. Biz de geliriz oraya, bizim altına çöp takıştırırsınız. Yani iyi olur. Kötü olmaz, anladınız mı? Ama bizi küçültmenin bir yolu var mı? Var. Mesela bize çok sert bir darbe alınca küçülüyoruz değil mi? Sürekli bizi sert darbe alabileceğimiz bir yere sıkıştırırlar, küçültürler. Sonra çöp yedirerek büyütürler ve yani sonsuz bir kullanım aracı oluyoruz biz. Yanlışlıkla tabii farklı şeyler de yedirebilirler bize. Mesela örnek vermek gerekirse insan falan yiyebiliriz. Ama ondan sonra tabii arabalarla aldığımız sert darbelerle küçültürüz yani. Bizi sıkıştırırlar böyle özel ekipler. Helikopterle yakalarlar. Tak tak oradan oraya vururlar bize, anladınız mı? Bu bölümlük bu kadar yeter arkadaşlar. Bonus bölüme gelmeyi çok sabırsızlıkla bekliyorum. Ayrıca son bölümü. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.